Evet, İstanbul'umuzun Üsküdar Şehri Emini, değerli başkanıma, Devlet-i Ali'nin Üsküdar ve Bakırköy'ün temsilcileri, kaymakamlarımıza ve yine devletimizin kamu kurum kuruluşlarının yetkililerine ve yirmi iki milyon kilometre karede bin yıldır adaletle hizmet vermiş olan ve yerine bugün yetmiş ikiye yakın devlet kurulan bu necip milletin buradaki hazırlığının hepsine ben bu işi düzenleyenler adına hoş geldiniz diyorum her şeyden önce. Evet, arkadaşlarımız çok güzel şeyler söyledi. Şimdi teknik yönünü şu kadar, israf bu kadar. Ben işin başka bir yönünü söylüyorum. Değerli müftümüz dedi ki en önemli şey sağlık dedi. Sağlığı korumak farzdır. Allah'ın bize verdiği bedeni korumak farzdır. Siz bu bedene bir zulmediyorsanız haram işlersiniz. İsraf yönü ayrı. Şimdi neden bugün bu haldeyiz? Ben e, yıllarca otuz yıl öncesi devlette çalıştım. Bitki genleri üzerine Amerika'da doktora üstü yapan birisiyim. Şu an bu ülkeye yedi yüz elli tane sağlıklı bitkilerden ve Anadolu'da bu işçinin, bu devletin kanunlarından yedi yüz elli bir tane ağaç diktim ve bıraktım, bu millete hediye ettim. Çünkü ahirette bizi kurtaracak bir eserimiz olması lazım. Ve ekmek dediğimizde de ben burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, halk ekmeğini benim değerli dostum Salih Bekaroğlu'yla on sene önce, yaklaşık sanırım sekiz sene önce en az dört konferans yaptık. Bütün gıda mühendisleriyle. Bu işi öğrendiğimde dedim ki Sayın Genel Müdür hemen topluyorsun ilgili mühendislerini ve Topkapı'daki, Edirnekapı'daki binada ekmek böyle olmalı, içine bu katılmalı, şu yapılmalı ve bugün İstanbul Halk Ekmeği'nin otuz altıya yakın ekmeği var. İçinde işte kara ekmek, kepekli ekmek ve en sonda bizim Denizli'deki şarap fabrikalarındaki üzüm çekirdekleri baktım atılıyor. Allah Allah. Şarap tüketiliyor, çekirdeği atılıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki kuru üzüm yiyin. Niye kuru üzüm? Çünkü çocuklarımız üzümü yedi mi çekirdeğini atıyor. Kuru üzüm yediğiniz zaman çekirdeği yiyorsunuz. Salvatrol etken maddesi, O P C, direkt radyasyon atıcı.
Direkt kanser tümörlerini yok edici bilimsel çalışmalar var. Dedi ki Salih kardeşim bu üzüm çekirdeğini de katalım. Ve bugün altın ekmek çıktı ortaya, görüyorsunuz. Üzüm çekirdeğiyle vesaire. İşte ekmek bu olmalı. Evet, ata kültürümüzde ata babalarımız ekmek yerdi. Ama hangi ekmek? İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu o beyazı alınmış, kepeği alınmış, kabuğu alınmış, posası bize bırakılmış ekmeği değil. O bize buğdayı taş değirmende öğütürdü, getirirdi önümüze, saçın üstüne koyardı, o ekmeği herkes yesin. O ekmeği herkes yesin. Ama içinde on ikiye yakın emülgatör bulunan, altı tanesi şüpheli olan, altı yüz sekiz yüz bin derecede o kara buğday ısı işlemine tabi tutulup içine bir takım katalizörlerle kükürtlü vesaire saymak istemiyorum. Beyazlatılan unu yemek bu ülkeye ihanettir. İşte bu ihanetin önünü ben bir buçuk ay önce Kenan Erçetingöz'de bir buçuk saat ekmeğin bu ihanetini anlattım. Canlı. Ve yukarıdan dediler ki Sayın Başbakan yarın açıklama yapacağım. Dedi ki beyaz ekmek yemeyin. Sadece beyaz ekmek mi? Değil. Şu an en son kitabım Beyaz Ölüm. Hayatımızı karartan beyazlar. Bir tanesi bu işte. Üç değil, on üç de değil. Mahvediyorlar bizi, neslimizi yok ediyor. Ben isterdim ki bu ülkede iki yüz elli üniversite, yüz elliye yakın araştırma enstitüsü ve binlerce hekim vesairenin de, bakanlıkların da bu iş Sayın Başbakan beyaz ekmek yemeyin demeden önce birilerinin bunları demesi lazımdı. Bu çok önemli bir hadise. Ve bugün bu noktaya gelinmiştir. Ben bu işte emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Bu insana hizmettir. İslam'a hizmet demek insana hizmet demektir. Neden ekmek yemeyelim? Bu girizgahtan sonra, mukaddimeden sonra birkaç söz söyleyeceğim. Beyaz Ölüm kitabımda yirmi altı sayfa ekmeği anlattım. İhaneti anlattım orada. Çok önemli. Ya diyorum ki biraz ironi yapayım, biraz böyle ciddileştiniz hepiniz, böyle pür dikkat bakıyorsunuz, böyle eğildiler. Gençler duyarlı çünkü, çok önemli. Yani bu hayvanlara kadar kıymetimiz yok mu? Yani kepeği getirip ee, özür dilerim atlara veriyoruz. <laughs> Bize de posasını veriyoruz. Yani bunu söylüyorum. Yani, yani bu tuzu Sayın Başkanımı uyardım ben. Kadir Bey'le bir görüşmem, tuz yemeyin diyor. Başkan, tuz yemeyin olmaz.
Kaya tuzu yiyeceksiniz. Tuzsuz Deli Bekir niye delirdi? Tuz yemediği için. Tuz ustur, us akıldır. Tuz yiyen milletler akıllı milletlerdir. Güçlü olur. Ama hangi tuz? seksen dört mineralli tuzu bahsediyoruz. Kanımız, plazmamız, sidiğimiz, terimiz, her şeyimiz tuz. seksen dört mineral. Ya diyorum ineklere bunu yediriyorsunuz da bize niye kaya tuzunu yedirmiyorsunuz? seksen üçünü çöpe atıyorsun bunu. Şimdi başbakan onun da genelgesini hazırladı. Arkadan şeker, işte on beyaz. Onun için ekmek önemliydi. Çünkü Türk halkı maalesef ekmek yiyor. Hangi ekmeği? Bir, ekmek yiyeceğiz ama kabuklu, kara ve kepekli ekmeği yiyeceğiz. Ama yine çok yemeyeceğiz. Çünkü ekmek yemiyor. Dünyada kırka yakın devlette ekmek kültürü yok. Gidin Amerika'da, Latin Amerika'da ekmek diye bir şey yok. Uzak Batı'da ekmek yok, Uzak Doğu'da ekmek yok. Bakın, bu çok önemli. Ha, ekmeği kim yemeli? Tarlada kazma kazan adama getir, somunu koy önüne, kara ekmeği ye. Ben Rusya'da on beş sene başbakanlığında diplomat olarak çalıştım Birleşmiş Milletler'de. Kalkınma programlarını yürüttüm. Aksakal bir adam bana bu bilimleri öğreten Rus Bilimler Akademisi on altı keşfi olan, üç dalda profesör olan Işık Muallim Şavk bana ne dedi biliyor musunuz doksan iki yılında o bölgedeyken? Bize dedi Türkler hep hayır şey getirmiş ama bu sefer dedi kötü şeyler getirecek. Dedim neye göre? Dediler görürdüm biz kara çörek yirdik, öyleydi. Şimdi bize bu ak çöreği getirdiler, herkes hastalanacak dedi. Yıl doksan üç. Ak çöreği getirdiniz, herkes hastalanacak dedi. Bakın bu çok önemli. Sonra dedim biz dedi eskiden dedi görüyordun her sokakta şifalı bitkiler hastaneleri, bitkilerle, sidikle, tuzla tedavi merkezleri vardı. Her mahallede Sayın Başkanım, Rusya'nın, Kafkasya'nın. Şimdi dedi sizin bu dermanlar gelecek, yani ilaçlar, kimyasal. İkinci dedi milletimizi yok edecek dedi. Ve böyle oluyor. Çok şükür ki bu ülkede bir başbakan var. Çıktı dedi ki artık beyaz ekmek yemeyin dedi. Ben böyle bir başbakanımız olduğu için ben şahsen gurur duyuyorum. İnşallah diğer şeylerini de devam ettirecektir diye umut ediyorum. Niçin yemeyelim? Sonuna gelelim, uzatmayayım. Şimdi beyaz ekmek posadır. Lütfen şu ekmeğin içine alın bir su dökün, sıcak su. Midenizdeki P H asiti gibi düşünün. P H asiti yediye kadar olan asittir, P H'si. Parçalar her şeyi. Ama eti parçalayan yedi ise bu karbonhidratı parçalayan ikidir. Şimdi bizde etli pilav yenir. Çok yanlış.
Yani pilavın P H'sı ikidir, etinki yedidir. İkisini yediğin zaman şaşırıyor mide. Ya pilava yedi versem çok gelecek. Ete iki versem az gelecek. yedi ile iki dokuz, dört buçuk veriyor. Ne eti parçalıyor? E nişastayı da paramparça ediyor. Biz böyle hımbıl gibi oturuyoruz, kalıyoruz. E masa başında çalışan memur, öğrenci, öğretmen bunu yedi mi? Yakamadığı için o kaloriyi işte burada can kemerleri oluşuyor. Bunu hiç kimse söylemiyor. Hiç kimse söylemiyor. Evet, yemeyeceğiz bunları. Çok önemli. İşte o ekmeğin içine suyu dökün, ayıramazsınız türevlerini bir daha. Mümkün değil. Bulamaç olur. Şimdi düşünün, o midenizde silyalar var. Gençlere diyorum, üniversiteye hazırlanıyorsunuz, imtihanlarınız var. Bu beyaz ekmeği yediğiniz zaman midenizdeki silyalar kapanacak üstleri. Kapandığı zaman hiçbir gıda alamadığı için kafanıza kan gitmeyecek, beyninize kan gitmeyecek. Beyin enerjiniz düşecek, algılamanız azalacak. Ve beden gıda alamadığın ikinci hemen bir faktör çıkıyor ortaya. Ya diyor ben yine açım, ne yapayım, yine ekmek yiyeyim diyor. Daha çok yediriyor size. İkinci üç ekmek, üçüncü ekmek ve siz gitgide bozuluyorsunuz ama içeride ne bir amino asit, ne vitamin, ne mineral, hiçbir şey alamıyorsunuz. Ama kara ekmek, nedir ekmekteki ölçü? Ekmeği pişirdiğiniz zaman basacaksınız üstüne, bıraktığınızda ayağa kalktı mı işte onu kaldıran kepek. Onu kaldıran ne biliyor musunuz? Ekmeği ekmek yapan ruşeymdir. Onun üstündeki kabuktur. İnsanlar bu kabuğu şimdi yüz gramını elli milyona ben paketledim, patentini aldım, satıyorum. Bunlar çöpe atılıyor. Aynı oyun pirinçte var, ekmekte olduğu gibi. Pirinçin o kabuğunu, unun kabuğu ne yapılıyor Sayın Kaymakam biliyor musunuz? Gittim gördüm fabrikanın önünde. Dağ gibi bir kapkara bir şey. Bu ne dedim? Kepeği dediler. Ne oluyor? Pirinçte de gördüm aynısı. Gittim kerman pirinçte. Ziyaret ettim. Dağ gibi yine kepek. Bu ne? Bir Yahudi var dedi. Bunu alıyor. Almanya'ya ihraç ediyor. Çocuklarına mama yapıyor diyor. Mama yapıyor diyor. Biz de X X Aptamil bilmem ne alıyoruz. İçinde I T X maddesi çıktı. Çocukları zehirlediği için İtalya ve Fransa yasakladı. İşte ekmek, işte kepek, işte ruşeym. Ne yapacağız biz? Asla beyaz ekmek yemiyoruz. Kepekli ekmek yiyin. Kara ekmeği de burada biraz dikkat edin. Herkes şimdi tam buğday. Yiyemezsin kardeşim tam buğday. Neden yiyemezsin? Çünkü kara buğdayı tolere edecek bir karaciğer kalmadı kimsede artık. Tolere edemiyor. Alerji testleri yapıyoruz İstanbul Topkapı'daki merkezimizde. dört yüz gıdaya, arpaya, buğdaya, çavdara, kara buğdaya alerji çıkıyor. Neden? Karaciğer bozulmuş. Tolere edemiyor artık bunları. O kadar kirlenmişiz ki.
Onun için siz siz olun, kepekli ekmek ve bilhassa halk ekmeğin bu ekmeğini Ahmet Maranki olarak zaten ben bunun tanıtımını yapıyorum. Ama üzülerek buradan belediye başkanı ve kaymakamlarıma da söylüyorum. Şimdi bir takım kuruluşlar biz bunlar konuşulunca kara ekmek yaptılar. Yalan. Getiriyorlar boyayı, içine döküyorlar onun kahverengi boyayı. Benim radyestezi metodum var. Profesör Turan Hocam I S A'nın başındaydı. Sırf bu ekmek yüzünden maalesef sıkıntı çekti, görevden alındı. Bu söylediğim altı sekiz sene önceden. İlk defa. Dedi ki ekmeğin içine konulan mayadaki E onu bilmem ne yapan dokuz yüz yirmi emilgatör. Açın dokuz yüz yirmi kıl. Ben demiyorum bunu, bilim söylüyor. dokuz yüz on, dokuz yüz yirmi mayalandırmada o yediğiniz hanımlar, yediğiniz o mayalar birden kabarmaları. Lütfen biraz kitap okuyun. Onun için siz siz olun, ekmek yemeyin, israf etmeyin. Kulu veşrebu ve la tusrifu. İsraf etmeyin. Ama sağlığınızı korumadığınız için ikinci bir haram işliyoruz dinen de. Artı vicdanı, Allah her gün fotoğrafımızı çekiyor. Görüyor sizi. Yanlış yapıyorsun diyor. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Bugün binlerce kişi kamu spotunda gördük. Açlıkla boğuşurken sen çocuğun anne bu bayat diye ekmeği attığında Allah'ın şefkat tokatı. Hocam dedi ya sopası yok dedi. Başımıza gelen hastalıklar iyi kullar içindir. İkazdır. Dikkat et. Yanlış yapıyorsun. Bu çok önemli. Onun için biz çocuğumuza bir şey yedirirken hele okula gönderiyorsunuz çocuğunuza, hele giyindiriyorsunuz, hele ekmekleri aldırıyorsunuz. Ama öbür çocuk onu yemezse onun bakışındaki enerji sizin çocuğunuzun kalp damarını tıkayabilir. Nazare bakış. Nazar bakmak demektir. Güzel gören, güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır diyorum. Ve ekmek kampanyasını bütün gücümle, bilhassa ben bu işin öğretmenlere ve imamlara anlatılması, çünkü öğretmenler çocuklarımıza anlatacak, çocuk evde anne babasına anlatacak, camideki işte elli yaşın üstündekiler de imamlarımız anlattığı zaman ülke böyle kurtulur. Yoksa bunu tek tek palyatif anlatmaktan ziyade ben bunu yaşadım. İstanbul'da beş bin kişilik Selahattin Camii, sanayi camilerinde Sayın Başkanımla hem Ali Bardakoğlu hem Görmez'le çok güzel etkinlikler yaptık. Beş kata videoları koyuyoruz. Cuma öncesi yirmi dakika ekmek, tuz, nedir bu, şeker. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaşardı? E, öğretmenlerimiz eğitilmeli.
Yani bu böyle bir ağaç kestim diye parklarda böyle yürüyenlere beraber yürüyelim. Ağaç kesilmez, kıyamet koparken bile ağaç dikelim ama bu ülkede gıda terörü var. Bu ülkede çocuklarımız kolalı, asitli içeceklerle, paslarla, cipslerle yok ediliyor. Bunun için de ben halkımızın duyarlı olması lazım geldiği kanaatindeyim. Bu organizasyonu yapan değerli yetkililere, başkanıma ve kaymakamlarıma ve emeği geçenlere teşekkür ediyorum. yirmi dört saat Üsküdar'a hizmet vermeye hazırız. İlk numunesini de Üsküdar Merkeze, Kozmik Yaşam Merkezi ile Kainat Eczanesi'nde sizi tanış ettik. İnşallah değerli başkanım söz verdi. Temmuz ayı içinde büyük bir etkinlik yapacağız burada. Halkımıza, hanımlarımıza hepinizi bekliyoruz. Saygılar sunuyorum hepinize.